Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kafa topu iki oynuyoruz arkadaşlar. Öncelikle şurayı bir bitirelim. Arkadaşlar e, YouTube'u kapatabilirim, hepinizin haberi olsun. Neden derseniz arkadaşlar böyle gitmeyecek bu YouTube işi. Olmayacak. Ben de arkadaşlar e, arkadaşlarım benden üstlere çıkıyor. Ben onlar kadar üstlere çıkamıyorum arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar herkesin haberi olsun. Ben kapatacağım YouTube'u. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bugün biri on dakikalık video çekeceğim arkadaşlar. Yorumlara beklerim. Görüntülenmelerim az, like'larım az arkadaşlar. Biliyorsunuz. Kendinize zaten. Hangisi hangisi? İzleyicilerimin dediği olacaktır. İşte arkadaşlar böyle e, bazı arkadaşlarım gidiyor beni satıyor ve arkadaşlar şey yapıyor. Neyse. Evet. Arkadaşlar bazı arkadaşlarım beni satıyor. Nasıl diyeyim ben size yani. Nasıl diyeceğim de bilmiyorum arkadaşlar yani satıyor, satıyorlar ya. Üç tane şey yapmış arkadaşlar bir tanesi. Adı neydi onun? Hmm, dislike, dislike, dislike at. Dislike atmış arkadaşlar. Şuradan iki tane. Bu sizin şansınız arkadaşlar. Bu karttan. Var. Gözlüğü aldık mı lan? Arkadaşlar sizin şansınıza gözlüğü mü aldım? Oo arkadaşlar sizin şansınıza gözlüğü de aldık. Vay be. Nasıl aldım oğlum ben o gözlüğü? Başarım da aldık. Evet, tamam yeterli ya. Oo yoksa dur lan, yeni level atlayamadık da. Şuradan bir tane karakter yükseltsek. Bence yeni level'e. Oo maskeyi tak. Veyahut da zaten ben robot alacağım da. O, o gün de arkadaşlar bunu hepimiz birlikte almıştık hatırlıyorsanız. Turnuvada birinci olduk hem de. Hmm, buradan da bir tane varmış. Bunu da sat. Ee, arkadaşlar gidelim.
Bunu yükseltelim ya. En son seviye mi oluyor? Ama pahalı değil mi? Param ver gitsin oğlum ya. Arkadaşlar sizin için ben buna veriyorum ve altıncı seviye yapıyorum. Bu bir. Bu da bir. Bu da dört. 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 Arkadaşlar o gün bir tane arkadaşım siren sormuştu. Var arkadaşlar siren burada. Bir tane de forması vardı bu sirenin. Aha burada arkadaşlar. Neyse. Hemen altıncı level yapıyoruz arkadaşlar. Son levelimizi de yükselttik. Ve karakterimiz wow. Gözleri bembeyaz oldu lan. Ve arkadaşlar yeni levele atladık. on altıydık, on yedinci level olduk arkadaşlar. Hop. Oh, oh, tamam. Bir tane krampon. Hadi arkadaşlar bu da şansınıza. Krampon kartı çıkartırsanız tüh lan. Ama bu çıktı. Bu da güzeldi. Oo, üç tane elmas mı? Kuyruk almışız. Hangi kuyrukmuş? Bu. Ama kullanmam. Bu daha hoşuma gidiyor. Şu krampona bir tane kartı kaldı arkadaşlar. Bunun kartını istiyordum. Ee, ne yapalım o zaman arkadaşlar? Hemen oyunumuza geçiş yapalım. Oo, bir dört puan daha alırsak ligde birinci sıraya çıkıyoruz. Son dört gün kalmış ligin bitmesine de. Hadi o zaman bir puanımızı alalım. Demiştim değil mi arkadaşlar? YouTube'u kapatacağımı söylemiştim aynen. Fazla izlemem neyim yok arkadaşlar.
Sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Başlama vuruşuyla maç baş maç golle başladı.
Lan.
Kafayla attı. Gol, gol, kafa kafasını büyüttü.
Şunu şuraya alalım.
Bu gole şapka çıkar. Nereye gitti bu oyuncu? Yokken vurdu ve gol oldu. Top büyüdü. Şimdi gol atmak zor. Kafayla şut çıkardı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Top ağlarda ve gol. Çekişme had safhada. Top büyüdü. Direkten döndü.
Oha o girseydi var ya.
Ayağının içi. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Arkadaşlar zaten canım da çok sıkıcı. Ama yine de iyi oynuyor.
Fark açıldı ama hala şansı var.
Sizi çok seviyordum arkadaşlar. İzleyenlere hele. Arkadaşlar bunun Wi-Fi'si gitti lan.
Yerden peşinde.
Oh.
Mükemmel bir gol.
Arkadaşlar beş iki oldu.
İyi kurtardı. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Sürekli zıplama taktiği kullanıyor. Çok agresif saldırıyor. Kalesinde gol görevi top ağlarla buluştu.
Ay, ay,
Top iki taraf arasında gidip geliyor.
Arkadaşlar bizden böyle olmayacak ya. Bence de.
Maçı yarıladık. Topu sektirerek zaman kazanıyor.
Bizden böyle bir adam olmaz arkadaşlar.
Bu kez kafayla gol geldi.
Bir bakıyorum arkadaşlarımın izlemelerine.
Top kontrolünü aldı.
Diyorlar benim bir videoma on yedi like geliyor. İzlemelerim bir günde ellilere çıkıyor diyorlar arkadaşlar.
Bir şut. Kafa vuruşu geldi.
Doğru. Bizim olmuyor ya.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Bizde, bizden bir şey olmuyor arkadaşlar ya.
Ağları deldi. Üstten gol peşinde.
Olmuyor.
Kafasıyla vurdu. Harika bir maç çıkarıyor. Şansını kafayla denedi. Oyuncu amansızca saldırıyor. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Ah be arkadaşlar, oh.
Maçın son düdüğü yaklaştı.
Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Kapatayım mı, kapatmayayım mı?
Mükemmel bir kafa golü. Havadan vurdu.
onuncu golümüzü atabilir miyiz? Atamayız. İşte böyle arkadaşlar. O goldü de neyse.
Çok gollü bir maçı geride bıraktık.
elli puan.
Taraftar gole doydu.
Bir, ligde birinci sıraya kadar da geldik arkadaşlar zaten. Bir tane video izlesek arkadaşlar şey oluyor. Bir tane de video izlesek e, kaç puan almışız diyelim? altı. on iki puana çıkartalım biz puanımızı hemen. Hemen on iki puan isteyelim. İşte böyle be arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar hepiniz yorumlara bekliyorum. Bazı onlar da YouTube açtığı için arkadaşlar beni geçmek için bazı bir tane arkadaşım var. Abisinin, annesinin, herkesin hesabından bir dislike atıyor arkadaşlar bana. Arkadaş dediğin adam satmayacak arkadaşlar yani. YouTube için beni satıyor arkadaşlar. Olacağı buymuş. Ne yapalım? Artık yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Hemen şuradan e, yeni bir tane de stadyum alalım arkadaşlar istiyorum. Yeni bir tane de stadyum alalım ya. Hepinizi çok ama çok seviyordum arkadaşlar. Bir abone olup bir de like atın diyeceğim de YouTube'u kapatacağız. Oha! Gizemli Ninja'yı mı aldım? Allah'ım! En çok istediğim karakteri aldım. Seç. Yüksel. Ah ya, param yok arkadaşlar. Elmas harcamak istemiyorum ya.
Elmas harcamak istemiyorum arkadaşlar. Yeni lige geçince bir de nelermiş aldığımız. Bir bilet alabiliyormuşuz. Ters yön versiyon alıyormuşuz arkadaşlar. Hadi bir tur daha atalım. elli altı puanla en önde biziz arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Zamanla süper güçle her büyük kafa gol getirdi. Gözden kayboldu. Şanssız direkten sekiyor. Akıl vuruş.
Ema. Kaleye girmeden gol dedi lan.
Şansını üst taraftan deniyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Bu gole şapka çıkar. Büyük top kullanıldı. Direkten döndü. Rakip kaleye yapamadığını süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir.
Yeah.
Vurdu ve gol!
Bir gol arkadaşlar.
Maç bol gollü başladı. İyi vurursa gol olur. Süper bir gol.
Tut zaten.
Güzel bir kafa vuruşu. Havadan vurdu.
Emirler kral.
Direk. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Bu olmadı.
Bu.
Topu bu fark kapanmaz demeyin. Harika bir geri dönüş gelebilir. Maçta şimdi işte gol.
beş üç arkadaşlar.
İşte gol. Bu fark kapanabilir.
Ama Murat kapattırmaz o farkı.
Ceza sahasına doğru kafasıyla vurdu. Top, top direkten döndü. Harika kurtardı. İyi vurdu. Skor beş dört. Topu sürerek oyun kuruyor. Amaç tamamen rakibi kızdırmak. Panter kesildi.
Ah.
Kafa vuruşuyla gol geldi. Yok böyle bir maç. Maç tersine döndü. Büyük kafa.
La! Of!
İşte bu kadar.
Oha! Büyük kafayken gol attım.
Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Puanı kim alacak? Çizgiye çarptı.
Ah!
Topu yavaşça yuvarlıyor. Gözler artık nefis bir gol.
Ah!
Son anlarda harika bir gol.
Arkadaşlar yenildik.
Ama düdükle birlikte maç bitiyor.
Ya bu bir git ya. Yenildim ya. Moralim çok bozuk arkadaşlar ya.
Zor mücadele bitti. Özel güçler maçın skorunu belirledi.
Artık bizden olmayacağı belliydi de zaten arkadaşlar. yirmi saniye kaldı. on beş saniye. on saniye.
beş saniye. dört, üç, iki, bir, sıfır. yüz, yüz tane geri çektim arkadaşlar kendime. yüz taraftarım geri bana geldi yani. Bir tur daha atalım. O beş tane mega paket yüz lira. İstemez. Aha. Bizim menajer ne diyor? Sözleşme yenile. Hadi lan. Yükselt, yükselt, yükselt. Bedavadan ikinci level'e yükselttim arkadaşlar bizim şeyi. Seviye iki. Oh. Daha da çok şey gelecektir arkadaşlar artık. Hemen biz sizin için bir tur daha atalım. Of of. Yeni ligimizi de alalım arkadaşlar. Videoyu bitireceğim.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Oo, adamın ligi çok güzelmiş lan.
Top yükseklik kazandı. İlk gol geldi.
Hmm.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Vay.
Ayağının içiyle vurdu. Ağları deldi. Top büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor.
Gene top bir şey zannettim.
Ve gol!
Oy, top sonradan geldi arkadaşlar.
Kayboldu. Maç şimdi üç iki. Bunlar nasıl gol? Toplar çoğaldı. Gol mu? Doğru top nerede ve tribünler şaşkın.
Of ya arkadaşlar, bu ne yapıyor bu adam?
Maç geri döndü. dört üç.
Arkadaşlar yine yeniliyoruz ya.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Moralim bozukluğundan yine.
Bu gole şapka çıkar. Alttan gol amaçlıyor.
Ya oğlum sen hile misin?
Nerede? Büyük top basıldı.
Kendin elinde gel.
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Havadan vurdu. Örümcek izledi.
Oha ben vurdum oğlum o topa.
Bu maç sürekli direği dövüyor. Gol!
dört, beş, altı, yedi. Oha daha benim birazdan.
Maçta şimdi son kırk beş saniye. Ağları deldi. Gol olup yağıyor. Golü üstten arıyor.
Arkadaşlar olmayacak ya. Bir gidin abi ya. İstemiyorum abi ya. Canım hiçbir şey istemiyor, istemiyor.
Anlaşma yap diyor. Ya bir gidin oğlum ya. Kaç lira? sekiz lira da ne yapayım oğlum iki yüz elli tane elmas. otuz altı lira. Yerine sekiz virgül doksan dokuz lira. Hızlı ilerle. Özel set. İstemez kart paketi diyor arkadaşlar. Aa iki liraymış. Bunu ben alırım. Kalırsa başka güne kadar. Oh, arkadaşlar. Bizden olmayacağı her yerden belliydi de. dört bin dört yüz kırk dört. Gelin arkadaşlar. Bir tur daha atalım. Aha. Yani şey aldıktan sonra arkadaşlar zaten yapılacak başka hiçbir şey kalmıyor. Ahmet Orbay.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı.
Bozkurtlar. Oo adamsın.
Ve zorlu mücadele başladı. Ve işte ilk gol. Süper gücünü erken kullandı. Kafa vuruşu geldi.
Nerede? Anladım senin o topu atacağını.
Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Yukarıdan gol peşinde.
Ne?
Topu havada tuttu. Büyük kafa süper gücü geldi. Sürekli doksanı görüyor. Şimdi görünmezliğin avantajını kafayla attı. Gol, gol kafayla. Kafayla topu uzaklaştırdı. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Hı?
Kalesini gole kapadı. Top kalenin oldu, top büyüdü.
Dum, dum, dum.
Direkleri dövüyor. Gol, gol, top çekişme had safhada. Yok böyle bir gol.
Ah be.
Güzel bir kafa vuruşu. Bir kafa ve gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafasıyla vurdu. Artık kalan son kırk beş saniye.
Oha. Ya oğlum üstüme gelme.
Bu golden sonra fark kapanmaz diyorduk. Fakat bizi yanılttı. Her iki durum beş dört.
Arkadaşlar ya ben bana ne oldu ya?
Beraberlik golü her an gelebilir. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Oradan golü var.
Oh.
Gol! Top ağlarla büyük top. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Golü engelledi. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Bu beraberliği ne bozacak? Şansını üst taraftan deniyor.
Oh.
Gol!
Biz kazandık.
Bu maç henüz bitmedi. İyi vurursa gol olur.
Bitti.
Evet arkadaşlar, yeni lige yükseldik mi bilmiyorum.
Çok
Bize iki yüz puana yakın bir puan lazımdı. Ya oğlum bir git lan. Eh, geç. Oh, artı iki yüz puan. Yeni stadyum devi on tane de şey almış. Evet arkadaşlar, e, şey kapatmam lazımdı. Annem geldi, hemen kapattım. Annemin sesini duymayın diye. O yüzden. Geri geldim arkadaşlar. Annem yeniden geldi. Oğlum lazım değil ki. Ah, şimdi oldu. on beş tane elmas verdi. Hadi. Lan bu ne? Bir şey vermedi. Aha arkadaşlar, yeni stadyumumuz da bu. beş, on iki bin. Sonra buraya yirmi iki bin, sonra kırk bin, yetmiş bin, yüz bin tane lazımmış güçler. İşte böyle arkadaşlar. Herkesin haberi olsun. yüz elli tane var. Bir tane efsane paket almak istiyorum. Ama başka şeyler de alabiliriz diyorum. Elmaslar kaç lira arkadaşlar? Ucuz ya. Efsanevi teklif diyor. Kaç lira? üç yüz elmas gladyatör. üç tane efsanevi paket. Ana yirmi lira. Ama o kadar param olmaz ki benim. Bir avuç elmas. Elmas kesesi, elmas keseleri, elmas sandığı, elmas kasası, bir avuç. Bunun para hilesi olacaktı arkadaşlar. Oh. Ana bugün bir Pepsi alırım lan. bir milyon elmas. Büyük ikramiye. Oha. Mega ödül seviye beş. Şahin lider. Arkadaşlar, arkadaşlar. Hangisi daha güzel sizce? Şu bir milyon tane elmas. Bence bir milyon elmas. Bir şansımı denerim ben onu.
Düşünsenize arkadaşlar bir milyon elmas çıktığını. Haftaya kadar duruyor mu bu? Ne zamana kadar duruyor ki? Kalan beş diyor. sekiz bin lira özel veriyormuş. Arkadaşlar şimdi diyorum. Koleksiyoner paketi. Bunlar ne veriyor ki lan? Şundan kaç tane kart veriyor? yirmi adet kart. Arkadaşlar ben bunu sizinle birlikte açmak istiyorum be. Nereden biliyorsunuz? Belki o kuru kafayı alacağız. Abi o kuru kafalıdan versene. Arkadaşlar ya. Boşuna harcamışız. Yeminle ki boşuna harcamışım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ya, bir şey olmaz. Karakter diyelim bir. Bari güzel paralı bir şey verseydin lan. Şu Cyborg on sekiz olmuş. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.